Arkadaşlar merhaba. Aracımız Volkswagen Passat. Müşterinin şikayeti el freni tutmuyor ve yağ kaçağı var. Görüldüğü gibi el freni levyesinde yağ kaçağı var. Şimdi biz bu kaliperi sökeceğiz, dağıtacağız. Kaliper içine revizyon yapıp tamir takımlarını değişeceğiz. Araç üzerinde eğer orijinal kaliperiniz varsa kesinlikle orijinal kaliperini atıp yerine yan sanayi kaliper takmayın. Nedeni şudur. Orijinal kaliper içindeki malzeme çok çok kaliteli. Ancak yan sanayiler bu kadar kaliteli olmuyor. Yan sanayi kaliper en fazla bir yıl gidebiliyor. Bir yıl sonra tekerde sıkma, el frenin zayıf tutması gibi şikayetler yine başlıyor veya yağ kaçağı. Orijinal kaliperin içindeki malzemeler çok kaliteli olduğu için bunun tamiri daha iyi ve e, ekonomik olarak da daha uygundur. Şimdi önce pistonumuzu söküyoruz. Pistonumuz zamanla sıkışma yapabiliyor. Bu araçlarda piston düz diştir. Yani saat yönünün tersine sökülüyor. Pistonumuzu evet döndüre döndüre söküyoruz. Bakın pistonumuz bayağı bir zedelenmiş.
O yüzden öyle çıktı. Bir de bunlara yanlış yağ çalıyorlar. Balık, balta sprey
Şimdi en önemli şey e, fren balatası değişirken ustalarımız buna yanlış yağ koyuyor veya gidiyor piston lastiği yeni rahat gitsin diye sıvı gres basıyor.
şey pas sökücü sıkıyor.
Pas sökücü basıyor. Bunun için ne olursa olsun fren montaj pastası dediğimiz pasta kullanılmalı. Fren montaj pastası. Bunun özelliği sabun esaslı olduğu için e, piston lastiklerine, kaliper lastiklerine hiçbir şekilde zarar vermemektedir. Şimdi pistonumuzun yüzeyini temizliyoruz.
Omlama yapıyor.
Pistonumuz kurtaracak mı kurtarmayacak mı ona bakıyoruz. Yüzeyimiz eğer kurtarmıyorsa buna yeni piston takacağız. Pistonumuz görüldüğü gibi tertemiz oldu. Şu an buna yeni pistona gerek yok. Şimdi pistonun içini açıyoruz. Buradaki mekanizmayı temizleyeceğiz. Bu mekanizmanın rahat çalışması el freninin sağlıklı çalışmasına neden oluyor. Şuradaki o-ringi değiştireceğiz. Bakın şurada bir bilyamız var. Bazen bu bilye dağılıyor. Bilyamız dağılırsa bilyayı değiştiriyoruz. Şimdi eski lastik, eski o-ringimi çıkarttık. Yeni o-ringi takacağız. Yeni o-ringimizi takıyoruz. Fren montaj pastamızla bunu yağlıyoruz. Ve mekanizmayı toplamaya başlayacağız. Mekanizmamızı topluyoruz. Burada bunun farklı bir sekman pensemiz var. Ağzı daha uzun. Bu biraz takmak zordur.
Şimdi pistonumuz hazır. Aynı şekilde devam ediyoruz kaliperimizi içinde atmaya. Bakın kaliperimiz içimizde vidamız. Bunu sökeceğiz. Kaliper üstündeki o-ringleri çıkarttık. Şu an makineyle toz kanalını temizliyoruz. Şimdi el fren kolunun olduğu yeri söküyoruz, levye kısmını.
Lövye.
Yani açıkçası bu işler e, çok kendi evimizde yapabileceğimiz işler değil. Biraz ekipman ve bilgi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu el fren mekanizması. El fren mekanizması, yani siz el frenini çekmekle bu kolu kuruyorsunuz. Bu kolun ucunda piston, pistonu ileri itiyor. Yani şöyle bir hareket yapıyor el freni çektiği zaman. Şimdi arkadaşlar mekanizmayı oturtturduk. E, O-ring'i taktık. Mekanizmayı yerine taktık. Sızdırmazlık O-ringini taktık araya. Şimdi iç mekanizma sekmanını takıyoruz. Bunun için bir kendimizin yaptığı özel aparat var. Onu kullanıyoruz. Mekanizmayı yuvaya basan arka el freni levyesini takacağız.
Kapa abi.
Levyenin geri getirme yayını takıyoruz. Mekanizmayı çalıştıran. Bakın şu an levyeyi çektiğimizde şöyle bir odaklayayım. Kolumuz yukarı aşağı oynuyor. Bu da el frenin çalışmasını sağlıyor.
Evet.
Bu oynama sayesinde fren balataları diske sıkışıyor. Şimdi şuraya sızdırmazlık o-ringimizi takacağız. Sızdırmazlık o-ringimizi takıyoruz. Bu o-ringlerde kalite çok önemli. Kalitesiz o-ringler sıkma yaptırıyor. Toz körüğümüz. Toz körüğümüz.
Koruyucu yağımızı koyuyoruz.
Koruyucu ağzımıza toz körüğümüzü yerine takıyoruz.
Bu toz körüğünü takmanın bir dünya yöntemi var. Kimi arkadaşlar bunu hava vererek pistonu yukarı doğru çıkartıyor. Kimi arkadaşlar önce pistonu takıyor, şey yapıyor. Bizim ama takmamız biraz daha farklı.
Tamam.
Şu şekilde kancalarla açıyoruz. Takıyoruz. Şimdi piston sıkacağız ve işlemimiz bitecek.
Kontrol yapıp işlemimiz bitecek.
Şimdi kaçak kontrolü var mı diye yeniden bir e, ana merkeze yağ vereceğiz. Kontrolümüzü yapacağız. Aracı üzerine tak- takıp kontrol yapıp işlemimizi bitireceğiz. Her türlü büyük küçük hidrolik grubundaki araçların kaliperleri tamir edilir. Mesela bu Iveco kamyonun kaliperi. Bakın gördüğümüz gibi Euro Cargo'nun.
Euro Kargo.
Bu da hidrolik fren. Bu zaten Passat'ındı. Bütün hidrolik fren kaliperlerin tamiri yapılır.